İşte gidiyoruz. Artık sona geldik. En azından Amsterdam'a giderken ne kadar sıkıntılıydık. Oradaki bir maliyet bizi çok sıkıntılı yerlere götürecekti. Belki de turnuvayı bitirecekken. Şimdi bütün şanslar kendi elimizde. Ve şampiyonaya gitmek için büyük bir avantajımız var açıkçası. Öncelikle evet, iki maçı hayırlısıyla geçip dört puanla veya altı puanla hangisi ise o, bizi götürecek hangisi ise playoff'a şansımızı yüzde elliye getirmek istiyoruz. Takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum verdikleri mücadeleden dolayı. Gerçekten önemli bir geri dönüşe doğru gidiyoruz diye inanıyorum. İnşallah bu maç Çek Cumhuriyeti ve önümüzdeki maçta İzlanda maçında da bunu performansı devam ettirerek Avrupa Şampiyonası'na gitmek istiyoruz. Çünkü hem ülkemizin hem bu oyuncuların ihtiyacı var. Bu jenerasyon bu Avrupa Şampiyonası'nı görmeli diye düşünüyorum. Umut ediyorum da gideriz.
Erken saatlere.
O fotoğraf, o fotoğraf gayet açıklayıcı. Her okuyan zaten onun hakkında bir şey konuşmaya gerek yok. Sadece milli takım benim için çok özel bir yer. Hayatım boyunca bütün duygularımı, hislerimi burada en yüksek seviyede yaşadım. Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Avrupa Şampiyonası'nı çok oynamak istiyorum. Bazen tabii heyecandan uykularımızın kaçtığı geceler oluyor. Hangi seviyelerde oynarsanız oynar, oynayın. Zaten benim içimdeki bu heyecan beni buralarda tutan diye düşünüyorum. Heyecanımı paylaşmak istedim, biraz dertleşmek istedim. Bence güzel bir şey.
Geri dönüşler nasıl oldu?
Geri dönüşler. Ben geri dönüş yapmadım. Ben içimdeki samimi duyguları paylaştım.
Yani Türkiye duygusal olarak dökülmüş diyebiliriz. Herkes orada bir şeyler paylaşmış.
Sağ olsunlar.
Bunun yanında da diğer futbolcu arkadaşlar da geldikleri zaman onlar da e, bu maçı çok heyecanlı olduklarını, bir an evvel bu maça çıkmak istediklerini söylüyor. Ekstra bir motive var mı?
E tabii şimdi uzun zaman sonra ilk defa bu kadar yaklaştık yani. E, yapabileceğimiz bir şey, elimizde olan bir şey. Bizden gerçekten üstün takım değiller. Ve mücadelemiz, son verdiğimiz mücadele Letonya maçında, Hollanda maçında berabere kalmamıza rağmen ve bu turnuvanın birçok bölümünde siz de kabul edersiniz ki gerçekten çok iyi oynadık. Yani her maç, kaybettiğimiz maçları dahi ilk İzlanda maçı hariç maçta diyemeyiz ki biz üstün değildik. Bizim daha çok pozisyonumuz vardı hepsinde. O yüzden umut ediyorum ki hak ettiğimiz inşallah bu sefer alacağız. Çok çalışıyoruz. Herkes çok iyi niyetli. İşte sakatlıklarıyla, özveriliyle, davranışlarıyla bu oyuncu arkadaşlarımız milli takıma yakışır şekilde davranıyorlar. Umarım turnuvaya gideriz.
Var mı?
Barcelona Kulübü her konuda bize çok yardımcı oluyor. Özel çalışmalar, özel antrenmanlar. E, milli takımla da Luis Enrique de hocamızla beraber iletişimde oldu her zaman. O yüzden bir sıkıntı yok.
Sahalara erken dönmenle alakalı da.
Onu benim bileceğim konular değil. Onlar kurumsal. Onun kararları. Ama
Arda, dünyada açıları nasıl? Ee, sen gittikten sonra e, neler e, ne, ne düşünüyorlar?
işte <laughs> Avrupa Şamp- <laughs> Avrupa Şampiyonası'na gider gidince iyice düzelecek imajımız diye düşünüyorum inşallah. Her şey Türkiye'ye bakış açısı çok güzel. Bizim ülkemiz spor açısından çok güzel bir ülke. Her konuda çok başarılıyız, çok keyifliyiz. İnşallah güzel günler bizi bekliyor spor alanında. Bunun için de biz öncülük etmeye çalışıyoruz arkadaşlarımıza.
Bakalım hayırlısı olur.
Biraz önce bu
Yani takımlarımız Avrupa'dan uzaktaydılar. Bu seviye maçlardan çok uzaktaydılar. Bu seviye maçları oynamak yeteneğinin, kalitenin dışında tecrübe de ister. Oynadıkça insan gelişir. O yüzden şimdi daha iyiler, daha tecrübeli takım arkadaşlarım. İşte hep beraber bu yoldan geçmeye çalışıyoruz. Tabii hocanın başımızda olması, bu yerleri iyi oynamış olması hayatı boyunca bizim için çok büyük bir avantaj.
Evet.
Sadece sadece işte rakiplerden duyuyoruz puan kaybedecekler şöyle,
Evet, onu da soralım.
Yani o konulara biz girmedik.
şöyle,
Van Persie'nin açıklaması
Van Persie'nin bir açıklaması vardı.
şöyle böyle falan diye, şöyle böyle falan diye.
Arada mesajlaşmalar falan oluyor.
Hayırlısı diyoruz, biz kendi işimize bakıyoruz. Yani çünkü biz Hollanda maçını kendi işimize bakabilmek için kazandık. Ama biz puan kaybedersek de buradan gidebiliyoruz. Hesaplamaları iyi yapmak lazım diye düşünüyorum. O yüzden herkese başarılar diliyorum. Biz de Kazakistan'a başarılar diliyoruz. <laughs> Çek Cumhuriyeti'ne başarılar diliyoruz.
bütün konulara değinmişler.
O yüzden önemli olan sahadaki performans diye düşünüyorum. Bunlara konsantre olmak lazım. Siz de bunların değerini alıp kendi oyuncularınızı daha iyi koruyun. Ona göre hadi kolay gelsin. Sizi seviyorum. Bay bay.
Başarılar.